Dostlar tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar kesme ile alakalı bir örnek yapacağız. Dış kesmeyi nasıl atarız G P I O için? G P I O pinleri için dış kesmeyi nasıl atarız ona bakacağız. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde böyle bir kara şimşek kodu yazmıştık. Delay'ini falan değiştiriyorduk ama şu an delay'i falan sabit, bildiğin dönecek arkadaşlar bu. Bu dönecek. Okey miyiz biz bunu? Ama biz bunu arkadaşlar bu olay gerçekleşirken bakın burada bir motor çalışıyor olabilir. Herhangi bir kod dönüyor olabilir veya işte bu bildiğimiz ledler de kayıyor olabilir. Fakat biz şimdi butona bastığımız an, blue push butona bastığımız an arkadaşlar bir kesme atacağız. Ve o blue push butona kesme atadığı an istediğimiz şeyi yapacak bize. Okey? İstediğimiz şeyi yapacak. Kesmeyi atıp ve while döngüsünün içine if kesme atılırsa falan filan yazmayacağız. Direkt biz butona bastığımız an mikro denetleyiciye sinyal gidecek ve kesme atıldığı anlaşılacak. O pinden kesme geldiği anlaşılacak ve o iş yapacak. Biz bu while döngüsünün içine falan yazmamıza gerek kalmayacak. Ama tabii ki de bir kodda bir değişiklik yazmamız lazım. Şimdi ders e, bir I O K'a girelim. Hala ders birdeyiz. Değiştirmedim. Ders bir I O K'a gidiyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar ve burada hatırlarsanız bir buton pini yapmıştık G P I O input diye arkadaşlar. Şimdi biz bunu G P I O external interrupt yapıyoruz ve sıfır gördüğünüz gibi. Bunu şimdi arkadaşlar biz ne yapmış olduk? Bir dış kesme e, pini olarak atamış olduk. İsmini de değiştirelim arkadaşlar yine. Buton kesme diye değiştirelim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bizim bu kesmeyi aktif hale getirmemiz lazım. Bu kesmeyi aktif hale getirmemiz için arkadaşlar şuradan şurayı açayım. System Core'dan N V I C'e geliyoruz. N V I C bizim arkadaşlar kesmeleri e, kontrol ettiğimiz birim buradan. Burada external e, interrupt line sıfıra, yani bu kısmı arkadaşlar aktif etmemiz lazım. Aktif ettiğimiz anda artık P A sıfır pininden bir sinyal geldiği zaman bizim birimimiz, sistemimiz kesmeye gitmiş olacak. Yes diyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim core'a geliyoruz. S R C dosyasına geliyoruz ve burada interrupt'ların olduğu dosyaya geliyoruz. It c nokta c. Şimdi buradan arkadaşlar biz e, gördüğünüz gibi external sıfır I R Q handler oluşturulmuş zaten. Bu handler'ın içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi hal G P exit I R Q handler gelmiş. Bunun içine giriyoruz open declaration deyip.
Ee, buradan arkadaşlar bunu şuradaki fonksiyonu alıyoruz. Okey. Buradan weak ile beraber almıyoruz. Direkt normal bir şekilde alıyoruz arkadaşlar bunu. Weak olan kısmı bırakıyoruz burada. Kontrol C diyorum. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu çağrıldığında, yani bu interrupt çağrıldığında ne yapacağını anlatacak bize. Aşağı gidiyoruz. User code begin dört. Ben buraya yazmayı tercih ediyorum. Yapıştırıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi bu, şimdi buraya yazacağımız şey arkadaşlar, eğer eğer kesme P A sıfır pininden, yani interrupt olarak ayarladığımız, nasıl ki input output diye ayarlıyorduk ledleri ve butonları, bunu da kesme olarak ayarladık arkadaşlar bu pini. Bu pine kesme sinyali sinyal geldiği anda kesme oluştuğunu anlıyor sistem ve biz daha sonra bu koda yönleniyor. Main C dosyasından bu koda yönleniyor arkadaşlar. Bu kodda da ne yapması gerektiğini biz açıklayacağız şimdi. Ne yapmasını istiyoruz mesela? Birazdan sadece e, şey yapıyordu hatırlarsanız. Main C'nin içinde ne yapıyordu? Bir şeyleri döndürüyordu. E, kare şimşek diye yazdığımız kodu döndürüyordu arkadaşlar hatırlıyorsanız. Ben diyorum ki bunların e, hepsini söndürsün. Sadece birkaç tanesini yaksın. Tamam mı? Onu yapmasını istiyorum ben. Şuradan da gelirim. Kontrol V diyorum. Bu delay'leri silelim. Delay'leri silelim. Ya da bunda bir şey yapabiliriz. Diyorum ki e, hepsini söndür. Sadece e, altı, hatta hepsini söndür demesek bile arkadaşlar hepsi sönecek. Neden? While döngüsünün içini yapmayacak. E, bunlar neyse ama ne yapmak istiyorsanız zaten o algoritmayı yazarsınız. Yani kesme atıldığı an arkadaşlar ne yapıyor? Geliyor buradaki fonksiyonun içindekini yazıyor, yapıyor. Ne yapsın? L E D üçü, e, L E D üçü ve L E D beşi yaksın diyorum arkadaşlar. Ben yine de L E D üçü ve L E D beşi yaksın diyorum sadece. Oraya basıldığı an. Okey mi? Şuraya da bir hal delay atalım. En kötü bir iki saniye dursun. Sonra yerine, görevini yerine tekrar devam ettirsin. Doğru mu arkadaşlar? Tabi hal delay böyle yazılmıyor arkadaşlar. Şuradan delay bin diyorum. Bir saniye boyunca bu delay'deki kısmı yapsın diyorum. Daha sonra kontrol S yapıyorum ve e, bir runlayalım bakalım yanlış bir şey yazmış mıyız?
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi normal while döngüsünün içinde çalışan bir kod dönüyor. Şu an biz bunu şerit L E D olarak atadık gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle gidiyor kara şimşek usulüyle bir ileri bir geri gidiyor. Normal bir motor da çalışıyor olabilir. Şimdi biz dışsal kesme olarak, dış kesme olarak mavi butona, mavi buton P A sıfır pinine buradan sinyal geldiği an kesme atıldığını biliyoruz. Şimdi bakın atıyorum. Attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şu an while döngüsünü bırakıp bu işi yaptı. Yani e, while döngüsünü bıraktı ve H G P I O external, e, external interrupt callback fonksiyonun içine girdi ve bu işi yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi while döngüsünü durdurdu ve acil bir durum oluştuğunda gördüğünüz gibi eğer bir şey varsa veya e, bir döngünün içine işimiz devam ederken bu butondan kesmeyi, dışsal kesmeyi yolladık ve bu işi yapmaya başladı gördüğünüz gibi.